Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere VLAN'ı göstereceğim. VLAN kurmayı göstereceğim. VLAN dediğimiz şey network ağımızda olan, yani ağımızda olan cihazları kendi aralarında gruplandırmak oluyor. Bunun için öncelikle bize 4 tane PC, bir tane switch lazım. 4 tane PC, bir tane de switch koyalım ortaya. Hemen şöyle şuradan switchlerden. 2950-24 switch'ini kullanacağız yine. Bu sefer otomatik kablolama değil de manuel statik kablolama yapacağız. Statik kablolamayı 0, 0.1, 0, 0.2, 0, 0, pardon, özür dilerim. 0, neden? 0, 0.3 ve 0, 0.4, bu şekilde kabloluyoruz. Şimdi VLAN yapacağımız için öncelikle bunları kutucuklara ayırmamız gerekiyor. Fill the color deyip buradan rengini seçelim. Şu renk olsun. Bilmiyorum neden. Canım bu rengi istedi. Buradan da bu renk olsun. Bunların ikisi şöyle renkler olsun. Bunu kapatalım. Şimdi bunlara statik IP vereceğiz. Yani manuel IP vereceğiz. Hemen şuradan buna gelip seçim aracımıza gelip buraya girelim. Desktop IPv adres 192.168. Hemen şöyle başa gidip 192.168.1.1 deyip enter'lıyoruz. Buraya gelip aynı şekilde, keşke kopyalasaydım. 192 192.168.1.1 değil de 1.2 yapacağız bunu. Sakın benim yaptığım hatayı yapmayın, yoksa ağınız çalışmaz. Buradan hemen buraya gelip buna 1.3, buna 1.3, hatta buna 2.1 verebiliriz. 2.1 ve 2.2 diyelim buna da. 2.2 Enter. Evet, IP'lerini de verdik. Bunların IP'lerini unutmamanız lazım. Daha doğrusu nereye kablolama yaptığınızı unutmamanız lazım. Şimdi buradan switch'e giriyoruz öncelikle. Bizim işimiz aslında bu ekranda. Buradan bu ekranda. Ama öncelikle şunu yapalım. Portlarımızda bir access, bunlara access yapmamız lazım. Çünkü access yapmazsak bazen hata verebiliyor. Yazdığımız kodlara tepki veremiyor. 0.4'e kadar bağladık ama biz yine 0.6'ya kadar access yapalım, bunu garantileyelim. Buradan CLI'ye geliyoruz. Enter enter exit yapıyoruz öncelikle. Exit yapıyoruz. Evet. Bu ekrana gelmeniz lazım. Öncelikle bizim yazmamız gereken kodlardan ilki enable. Enable Aktif ediyor switch'i. İkinci kod show VLAN. VLAN'larımızı kontrol etmemiz lazım. Kaç tane VLAN var? Show VLAN yazdıktan sonra gördüğünüz üzere bir tane default VLAN'ımız var. Bu da aktif. İçine bütün VLAN şeyleri, kablolama yaptığımız bütün ağları içinde barındırıyor. Biz yani buradan buraya, sadece buradan buraya paket yollamak istediğimiz zaman yine yollayabiliyoruz. Fakat buradan buraya da yollayabiliyoruz. Buradan buraya da yollayabiliyoruz. Yani bizim amacımız buradan buraya, şöyle çekeyim bunu. Buradan buraya, buradan da buraya haberleşme. Yani bunların ikisini, bunların ikisinin haberleşmesini sağlamak. Buradan hemen enter'lıyoruz. Exit'liyoruz. Pardon. Exit. Yaptıktan sonra switch ekranına geliyoruz. VLAN database'e giriyoruz. Evet arkadaşlar, VLAN database'e girdik. Az önce bir hata verdi. Hatayı çözdüm, yani çözdüm dedim. <laughs> Daha doğrusu yanlış yazmışım sanırım. O yüzden direkt VLAN database yazarak giriş yapabiliyorsunuz. VLAN database yazdıktan sonra VLAN 2 name deyip öncelikle bir VLAN oluştururuz. Biz buraya VL2 yazalım. Yani anlaşılır olsun. Enter'ladıktan sonra VLAN 2 added name VL2. Buradan exit diyoruz. Çünkü VLAN'ımızı oluşturduk. Şimdi içine portlarını bağladığımız aygıtları ekleyeceğiz. Öncelikle show VLAN yazıp bir daha kontrol edelim. Şuradan hemen. Gördüğünüz üzere VLAN 2 oluşturulmuş ama içinde hiçbir aygıt yok. Kablolamasını yaptığımız aygıtların hiçbiri yok içinde. Buradan hemen aşağı inip conf art, yani tab'a basacaksınız. Conf yazdıktan sonra configure terminal term yazıp tekrardan tab'a bastığınız zaman dolduruyor otomatik olarak. Buradan enter diyoruz. Şu an config'in içindeyiz. Interface FA 0 ters slash 1 enter deyip şu an FA01 portunun içerisindeyiz. Arayüzündeyiz. Buraya switch port access VLAN 2 yazıyoruz. Buradan exit diyoruz. Buradan da exit diyoruz. Sonra show VLAN yaparak tekrar kontrol ediyoruz. Enter yapıp show VLAN yapıp tekrar kontrol ediyoruz. Gördüğünüz üzere FA01 buraya eklenmiş oldu. Şimdi bizim yapacağımız işlem aynı işlem. Bu 4 kalan 3 bilgisayarda aynı işlem yapacağız. Tekrardan conf hop, yanlış yazmışız. Conf term enter deyip buradan hemen interface FA 0 bu sefer 2 0 2 switch port şöyle çekelim hemen mouse'la, siz de görün. Boşluk access VLAN 2 yazıp enterladığımız anda hata veriyor. Boşluk koymayı unutmuşuz çünkü. Switch port access VLAN 2. Şimdi hemen exit exit yapıyoruz tekrardan iki kere. Tekrardan show VLAN diyoruz. Show VLAN. Gördüğünüz üzere FA02 de VLAN 2'nin içine eklenmiş oldu. Bizim bir tane daha VLAN oluşturmamız lazım. Hemen diğer VLAN'ı da oluşturalım. Buradan VLAN database diyoruz. VLAN database'e geldikten sonra VLAN 3 diyelim bu sefer. Name. Buna da VL3 diyelim. VL3. Enter diyoruz. Boşluk koymadığımız için muhtemelen yine öyle oldu. Ya da şöyle yapalım hemen. Exit diyelim tekrardan. Kafa karışmasın. VLAN database VLAN 3 name, yanlış yazdık. VL3. Gördüğünüz üzere oldu. VL3 VLAN'ını oluşturmuş olduk. Tekrardan exit diyelim. Buradan exit diyelim. Show VLAN VLAN. Gördüğünüz üzere VLAN 3'ü de oluşturmuş olduk. Hemen bunları da bu alttaki iki bilgisayara ekliyoruz. Enter dedikten sonra conf term enter dedikten sonra buraya giriyoruz. Interface FA 0 ters slash 3 dedikten sonra enter diyoruz. Interface yani FA03 portunun içine girmiş oluyoruz tekrardan. Switch port access VLAN 3 diyoruz. Yanlış yazmışız. Evet, V ile H'yi karıştırmışız yine. Switch port access VLAN 3. Enter dediğimiz anda exit diyelim, exit diyelim. Yine kontrol edelim. Kontrol etmeden ilerlemeniz sizin sağlığınız açısından daha iyi. Yani sağlığınız derken sisteminizin sağlığı açısından daha iyi. Eğer olmadığı zaman tekrardan bunları hep en baştan uğraşmanız gerekiyor. Show VLAN diyelim. Enter deyip show VLAN.
Gördüğünüz üzere 03 de eklenmiş. Tek sadece 04'ümüz kaldı. Onu da hemen ekleyelim. Conf term önce, pardon, conf term enter diyelim. Interface 0 4'e gireceğiz bu sefer. 03 eklemiştik en son. Enter deyip FA, pardon, oraya yazmayı unutmuşuz. Bugün bir yazamıyoruz. FA 0 4 switch port access VLAN 3 exit exit show VLAN. Gördüğünüz üzere 01 02 VLAN 1'e, 03 04'te VLAN 2'ye eklenmiş VLAN 3'e pardon, eklenmiş oldu. Bunları böylece ayırmış olduk. Şimdi bunu deneyelim.
Evet arkadaşlar, şimdi bu kurduğumuz sistemi deneyelim. Şimdi öncelikle bir buraya bir de buraya paket göndermek, yani veri göndermek istiyoruz. Buradan simülasyona geliyoruz. Veri önce böyle geliyor. Yukarıya gidecek muhtemelen. Evet. Çünkü gönderemiyor aşağıya. Öyle bir yetkisi yok switch'in. Buradan bunu anlıyoruz. Reset simulation diyelim. Tekrardan. Böyle enterlayalım. Yani başlatalım şeyi. Tekrardan yukarıya gönderecek muhtemelen. Evet arkadaşlar, olması gereken zaten bizim de istediğimiz buydu. Biz bunu istiyorduk yani en başından beri. Bunu istediğimiz için de şu an başarılı bir sistem, yani sistemimiz başarılı bir ananın amı başarıyla kurulmuş oldu sistemimiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşürüz.